Selamünaleyküm arkadaşlar. Engelsiz Kardesler YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Perşembe günü ben pazardan bir çuval patlıcan aldıydım biliyorsunuz. 2 gündür onu seremedim. Hava yağışlıydı. Bugün de hava durumu yağışlı göstermiyor. Doğrayıp sereceğim. Kurutmalık aldım zaten. Kış günlerinin olmazsa olmazı. Sizlerden de kurutanlar varsa bilirsiniz. Gerek ana yemek olarak, gerek kahvaltılık olarak çok güzel oluyor. Her sene yapıyoruz biz bunu. Bakalım biz hazırlıyoruz. Allah ağız tadıyla yedirir inşallah. Videonun devamında görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Ben bahçenin içinden semizotlarını toplayıp turşu kurmayı düşünüyorum. Bugün kuramam ama yarın eğer başka bir şey bahane olmazsa yarın kurmayı düşünüyorum.
Ben bunu giden sene de kurduydum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şifa deposu. Defalarca toplamama rağmen tekrar tekrar büyüyorlar. Evet, ben semizotlarımı topladım. Onları yıkayıp arıtıp dinlenmeye bırakacağım. Yarın da Allah izin verirse turşu kurmayı düşünüyorum. Bu arada bahçemden epeyden beri bir görüntü vermiyordum. Biberler yeni yeni toparlanıyor. Yeni yeni çiçek açıyorlar. Her haliyle otlu bir bahçe.
Stillerimi biliyorsunuz ben kendim ektiydim. Domates fidelerini çekirdekten ektim. Eğer yanılmıyorsam şunlar çeri olması lazım. 3 çeşit çeri ektiydim. Salçalık var. Çanak domates var. Pembe domates var. Var da var yani, karışık ektik biz bunu. Belli bir sırası yok. Nereden ne çıkar? Zararsız ziyansız toplar inşallah. Herkes bahçesinin mahsulünü topladı arkadaşlar. Benimkiler gördüğünüz gibi halen çiçekte. Bazıları döl veriyor. Bazıları çiçek açıyor. Salatalıklar yeni çiçek açıyor. Şunlar sonradan ektiklerim. Yerinden çıkmayanlara salatalık tohumu attıydım arkadaşlar. Bunlar da görmüş olduğunuz gibi cırtlıklarım tohumlanıyorlar. Bu sene bahçem hiç hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Ekmese miydim keşke diyorum bazen. Bazen kısmet de varsa olur diyorum. Yeni çiçek açıyor salatalıklar.
Şimdi ben semizotlarımı götüreyim. Maydanozlarım da gördüğünüz gibi tekrardan büyüdü. Bunu da biçeceğim kış için. Rüzgar çoğu ürünleri kurutuyor arkadaşlar. Artık alan ne olursa alacak artık. Bu çiçeklerimin tohumunu arkadaşlar ben bir arkadaşımdan almıştım. Aynı çiçekler çıkmadı diye üzülüyordum. Papatya gibi değişik çiçekler çıktı diyordum. Ama bu büyüdükçe katmerlenmeye başladı. Tek kat açıyordu papatya gibi. Sonradan çoğalıyor katları. Bugünlük videomuz bu kadar. Eğer videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz like atıp yorum yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Engelsiz kardeşlerde kalın. Hoşça kalın.